Bugün Alanya ilçemizdeyiz. Alanya ilçemizde yirmi dokuz yetiştiriciye toplam üç yüz on beş çuval on beş bin yüz elli kilo süt yemi dağıtıyoruz. Bu desteğimizin amacı küçük ölçekli işletmeleri artan yem maliyetleri karşısında korumak.
Müracaatımızı Büyükşehir Belediyesi'ne yaptık. Şimdi işte gönderdiler. Buraya kadar da getirdiler. Çok güzel yerinde bir hizmet oldu.
İneklere veriyoruz. İneklerden süt alıyoruz. İşte peynir, süt, tereyağı yapıp satıyoruz.
Bu yem desteğiyle beraber yem maliyetleri de düşmüş oluyor. Süt verimi daha da artıyor. Besiciler için büyük bir destek.
Dışarıda fiyatlar yüksek. Ekonomik kriz de var. Vatandaşın gelir durumu da ona göre zaten. Bu destek de vatandaşlarımıza bir nebze yardımcı oldu.
Ekipler Demirtaş'a kadar bu yemleri getirdi. Allah razı olsun.
Bize bu desteği sağlayan her kişiye Allah'tan razı olsun. Teşekkür ederim.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.